Temiz bir odada birlikteyiz arkadaşlar. Artık kim kimi deli edecek bilmiyorum ama ortalık karışacak ya. Hadi bak. Hadi be yavrum. Ben vs Yusuf arkadaşlar. Bakalım kim kimi iki tokatlayacak. Bu kadar çabuk bitmemeliydi ya. Yok ya oğlum, ben hala bu şokun altındayım ya. Arkadaşlar görüyorsunuz ben nelerle uğraşıyorum. Adam oynuyor bu işi oğlum, ben botum lan. Bekle oğlum, ben kendime bir bilgisayar alayım da sen öyle. Göreceğim oğlum seni de. Yusuf bak bot silah aldı. Oha. 54 okut. Yalnız buradan Yusuf'a sesleniyorum. Kardeşim çıkar göster. Sen Abdülhamid'i savunun. Arkadaşlar M80 diye bot silah diyor. Sen kimsin lan? Yalnız benim USP'yle kafa oturtmam da ayrı bir ilgi çekici de her neyse. Onda niye Thompson yoktu oğlum ya? Bir Thompson alsaydım. Çıkar göster sen Abdülhamid'i savun. O oyunun ortamı neydi lan öyle? Dur bir dakika. Arkadaşlar benim çok terliyor. Ya yaz ayında video çekmekten zoru yok ya. Ben bu yüzden kışçıyım abi. Ben YouTube'cuyum abi. Okey mi? Bir dakika nerede oğlum? Ama oğlum ya. 1014'te gelmezsin ya. Ne alayım oğlum? Mecburuz ha.
Bari ataş oranı ikili şey oynayak. Başka yolu yok. Elimiz ter içinde, eğim kalkmıyor. Gel lan. Alayınız gelsin, alayınız. Yalnız o benim buzun arkasında lan. <laughs> Şunu yapmayı çok seviyorum ya. Benim buzun arkasına pusanları. Baba beni izle, programmer. Programmer hareketleriyle Yusuf'u deli edeceğim. Bak bot silahı diyor, bot silahıyla sıkıyor bana. Kardeşim. Ben oğlum bir rahat ver lan. Ya ne sandın lan, programmerim oğlum ben. Canın kaçsa oğlum bunu. Bu ölmüyor lan. Vallahi ölmüyor. Bu kim oğlum? Hiç mesaj atmayacak insanlar mesaj atıyor bana. Ben ne yapayım ya? Adama baksana, canavar gibi. Ölümsüz. Her yorum Yusuf'a bir ban. Umuduyla atın. <laughs> Ama yeter be ya. Bir insan bu kadar da piç mi olur? Yusuf yolundayız kardeşim. O bana hem iki şeyle Desert'la kafa tuttu değil mi? Benim onu tuttuğum kafayı izledim mi? Tabi oğlum, adamın feleği şaştı, izlemeyin oğlum. Anca Yusuf'u izleyin siz ama. Biz kafa oturtuyoruz, gören yok. Beyefendi kafa oturtuyor, herkes izliyor. Nerede lan bu?
Ne oldu lan? Ne oldu lan lollipop? Ben niye sıkamadım oğlum? Korktum ya. Aga, aga ya yanlışlıkla düştüm aşağı. Allah çarpsın aşağı düştüm ya. Ya. Zio da Zio, Zio. Şerefsiz silahlarımı aldı. Ona üzülüyorum. Var ya onu ne güzel kafa oturtmuştum ya. Eşek gibi koşuyordu. Arkadaşlar elim kayıyor ve telefon kaymıyor. Ay, elim kayıyor diyorum. Elim kay. O şu an beni açık bekleki desek yapıştırsın ama ben açık verir miyim? Evet, çünkü ben malım. Gel oğlum gel. Bak görüyor musunuz arkadaşlar, şu an bot taklidi yapıyor. Hadi yavrum bir daha vur. Şak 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 şak. Çıkar göster. Bas bas bas. Kit basma. Yo da zio, zio. Malım ben. Ben öldüm değil mi? Evet ama ben malım.
Allah'ıma şükürler olsun öldü ya. Namussuz. Bak ya, mermiyi de değiştirmeden veriyor olur mu lan öyle? Delikanlı adama sığar mı? Bu hikayede ben oldum. Bir gelişe. Oğlum ne yapıyor lan bu, yürek mi yemiş ama? Ne oluyor? Ama yazmayın. Yazma. Yaz. Al kardeşim Haluk. Al bak Yusuf, bunu görüyor musun? Al kardeşim. Ne yapıyor oğlum bu? Şöyle biraz açıktan gideyim, onun shotgun. Ama yeleği yok ama. Arkadaşlar fark ettiğiniz üzere M1014 olduğu için direkt rush oynuyor. Çünkü biliyor ki M1014'ten iyisi yok Rush'ta. Ben bu kadar iyi mi oynuyordum? <laughs> 5 olan kazanıyor mu lan, ne oluyor? Sanırsam 6 olan kazanıyor ya. Birkaç tane de şuraya gül atayım. Belki gelir alır. İyilik yapalım ya çocuğa. Parası yoktu şimdi. Ezik. Yer söylemiyorsun değil mi lan?
Tövbe station. Nerede oğlum? Aga be. Yakıştı mı lan sana? Ama bak kardeşim, sen benim kalbimi kırdın ama ben yine de öğrendim öğrenmek istediğim şeyi. Oğlum ben bunlara rush girmek istemem lan. 1014 sıkıyorlar. E bunun emesi var. Vallahi adamın bal gibi emesi var ha. Ciddi anlamda canına kadar az mı kendini kilitledin? Kendini kitlemene değdi mi? Yok abi yok, terleyince bilmiyorum. Bana turnuvadan önce demişti ki M87 falan alma, onlar bot silah demişti. Şu an kendisi M87 ile beni alıyor. Ki görmüş olduğunuz üzere. Şimdi ben eski bir pezevenk, eski bir işçi olduğum için taktik yapacağım. Ben bir botum. Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz. Şu an bir numaralı bot taklidini yapıyorum. Bilmem botlar varsa, bilmeyen arkadaşlarımız varsa <laughs> paylaşmak isterim. TC'de hep buraya çıkıyorum lan ben. Botum oğlum ben. Bu ne oğlum? Neredesin lan? Hadi bak hadi. Ne oldu lan?
Çekmişti.
<laughs> Bir an öyle <laughs> telaşlı şey yaptım ki. Dur şunları şuraya koyayım da. Tepe mepe çıkmaz. Şurada mı lan? Ha vallahi orada oğlum. Ne oldu buna? Bunun interneti yok herhalde. Vurmayacağım ama ben. Ben şerefliyim ama. İnternetim yok bunun. Ne oldu? Harbi bunun sıkıntısı var. Dur. Çıktığımız kolay. Tamamdır. Bak gördün değil mi Orçun? Delikanlılık böyle olur. Sıksaydım şimdi bin defa sıkardım. Aslında version. İşte bu be, işte bu. Çıkar vurmasın. Aa oğlum yine observatörü verdi lan. <laughs> House not version. Yalnız beni yine aynı yerde vermesi de. Bir ilgi çekici değildir ha. Duralım. Evet, ben eskiden neciydim arkadaşlar? Hatırlıyor musunuz? Evet. Ben hala acıyım. Dur çıkalım şuraya. Az daha düşüyordum lan. Videodan çıkınca Yusuf bana teşekkür edecek ki. Abdurrahman abi, Abdurrahman abi çıkar diyecek. Elini öpeyim. Elini ağzımda geveleyim abi diyecek. Diyeceğim oğlum saçmalama. Yusuf sakin ol. Harbi sakin ol lan bir dur oğlum. Kafa diye bir şey bırakmadım oğlum. Tamir kiti de çok iş yapıyor yalnız arkadaşlar. Kullanın oğlum onları oğlum. Tek sen mi oynamayı biliyorsun lan? Tek oynamayı biliyormuş arkadaşlar. Doğruymuş. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ben buradan nasıl aşağı ineceğim oğlum? Oğlum ben nasıl aşağı ineceğim lan?
Allah Kur'an beni, bu beni burada yer oğlum. Kal lan orada. Kal oğlum sen orada. Hadi be headshot. Headshot. Aga be. Hak etti arkadaşlar, yendi yani. Adam iyi oynuyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.